Sabitleme.com'dan Fatih ben. 2017 model dizel 1.4 Toyota Corolla araca universal hız sabitleme yaptık. Biliyorsunuz bunlar da alt yapıyor. Set eksiye bastığımız zaman hızımızı sabitliyoruz. Şuradaki ledimiz yanıyor. Artı ile yükseltebiliyoruz. Ayağımız gazda değil gördüğünüz gibi. Eksi ile düşürebiliyoruz. Frene bastığımız zaman devreden çıkacak. Set artı ile aynı hıza tekrardan geri topluyoruz. Sonrasında bir de 3 farklı sürüş modumuz var. Şu sürüş modlarını değiştirmek için şu tuşumuza basıyoruz, ona tuşumuza. Şu an 3 kere yandı. Aracımız Eco modunda. Sonra tekrar bastığımız zaman tek yandı. Şu an araç kendi moduna geçti. Gaz pedal tepkimesi değişti. İki defa yandığı zaman sport moduna geçiyor. Daha agresif oluyor aracımız. Uygulamamız bu şekilde. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Sabitleme.com olarak herkese hayırlı günler diliyoruz.